Ben Hayrettin Susurluk'tan 1969'da Bandırma'ya geldim. 1960 doğumlu 60 ihtilal çocuğuyum. 360 bin lira param var. Eski parayla, evet. 1999'da bypass ameliyatı oldum. Ondan sonra stent kondu tekrar. 4 tane. Daha sonra 3 sefer felç oldum. Yatağa mahkum oldum. Şu anda toparlandım. Devlet hastanesi sayesinde, doktorlar sayesinde. Bugüne çok şükür <clears throat> %83 engelli raporluyum. Bu paraların tedavülden kalktığını bilmedim yattığım için. Bu paralar elimde kaldı. 350 bin lira. Bunları simit satarak, fırında çalışarak o şekil topladım. Şimdi elimde kaldı. Bunu koleksiyoncular falan değerlendirmesini rica ediyorum. 1986'da rahmetli Erbakan'ın başbakanlığı döneminde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın orada elimde evraklarla duruyordum. <clears throat> Rahmetli Erbakan yanıma yaklaştı. Korumasına biraz geride durur musun dedi. Sen ne iş yapıyorsun dedi bana. Ben de sendikacıyım dedim. Elimde de bayağı bir evrak vardı. Kendi çantasındaki evrakları çıkardı. Korumasına verdi. Ve bu çantayı al dedi, hediyem olsun sana. Bu çantanın da değerlendirmesini rica ediyorum. Fatih Erbakan'ın değerlendirmesinde daha öncelik baba malı şey olduğu için değerlendirmesini ve bana ulaşmasını rica ediyorum.